Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine sardunyalarla ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Sardunyalarım açmıyor diyen sevgili arkadaşlarım, bu videomu lütfen sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Öncelikle açmayan sardunyalardan başlamak istiyorum. Şöyle bir yorum aldım. Abla, sardunyam çok güzel gelişiyor, çok güzel canlanıyor, yeşil, yaprakları çok gür, kökü de sağlam ama bir tane bile çiçek açmıyor diyen bir takipçim var sevgili arkadaşlarım. Diğer sardunya çiçeğimin yorumunda. Öncelikle öyle bir açmayan sardunya çiçeğiniz var ise, öyle bir sorununuz var ise hemen sizlere bir tavsiyem var. Bir önceki videomda biliyorsunuz budamasını göstermiştim sevgili arkadaşlarım. Bu bayağı büyük bir sardunya çiçeğimdi. Onu budadım. Öncelikle vitaminler veriyorsunuz açmayan sardunya çiçeğinize. Bunlar nedir? Tek tek hepsini söyleyeceğim sevgili arkadaşlarım vitaminlerin. Susuz bırakmıyorsunuz. Balkonunuzda duruyor. Mutlaka su veriyorsunuz. Bir gün verip bir gün vermeyin. Sardunya çiçekleri suyu çok sever. Toprağı kuru kalmasın. Onun dışında vitaminler vereceksiniz. Eğer vitaminlerle de çiçeğiniz açmıyorsa tek çözüm çiçeği budamak sevgili arkadaşlarım. Sardunya çiçeğiniz açmıyorsa bu şekilde budama yapınız. Şimdi bahar, önümüz yaz. Sıcakta sardunya çiçeğiniz daha güzel gelişecek. Daha çok coşacak sevgili arkadaşlarım ve açacak. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle yapmamız gereken bunları budamamız. Sonrasında açık bir balkonunuz var ise, kapalı balkonda da olabilir, sorun yok. Mutlaka güneş alsın arkadaşlar. Dediğim gibi baharda daha da çok canlanacaklar. Bol bol filiz, bol bol yavru, taze taze yeni yeni yapraklar, yeni yeni filizler verecek ve çiçeğiniz açacak. Mutlaka budamayı yapınız çiçeğiniz açmıyorsa. Hem kötü kahverengi kalın kökleri, daha çirkin duran kökleri daha taze verecek, hem de çiçeğiniz açacak. Evet, budamadan önce en son çare budama dedik ya arkadaşlar. Budamadan önce sizlere hemen şöyle bir vitamin göstereceğim. Şuraya alayım onu. Daha net göstereyim. Bakınız, bu gördüğünüz çay çöpü sevgili arkadaşlar. Her zaman sizlere bahsediyorum, çiçeklerime veriyorum diye.
Çayın üstünde kalan, yani demin üstünde kalan çöpüdür bu sevgili arkadaşlarım. Çay posası diyebiliriz. Bunu soğuduğu zaman şöyle bir kasenizin içerisine alıyorsunuz. Sonrasında bir kaşık yardımı ile açmayan sardunya ya da açmayan tüm çiçeklerinizin toprağına veriyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakın nasıl. Bu işlemi haftada bir kere yapabilirsiniz. Çay çöpü çiçeklerde çok etkili sevgili arkadaşlarım. Mutlaka veriniz. Hem açmayan çiçekleri açtırıyor, coşmayan çiçekleri coşturuyor, büyütüyor. Tüm çiçek ve bitkilerde gerçekten çok etkili kanıtlanmış bir vitamindir arkadaşlar. Bilimsel kanıtı var, araştırabilirsiniz her yerde. Ben zaten bunu küçüklüğümden biliyorum. Her zaman sizlere bahsediyorum babaannemin çiçeklerinden. Oradan biliyorum. Babaannem gelirdi böyle demin üstünden kalan tüm çay çöpünü alırdı. Deminle beraber içine boşaltırdı, giderdi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çiçekleri vardı. Şimdi rahmetli oldu tabii ama o çiçeklerini unutamıyorum. Balkon boyu hem böyle teneke saksılardaydı hem de sürekli açan bir çiçekleri vardı. Yapmamız gereken bu. Mutlaka çay çöpünü veriyoruz ve muz kabuğu suyu verebiliriz. Aspirinli su verebiliriz. Bunlar çiçeklere çok iyi geliyor sevgili arkadaşlarım. Açmayan çiçeğinize öncelikle denemeniz gereken çay çöpü çok basit bir yöntem. Evet. Çiçeği çoğaltabilir miyim bu tarihte, bu aylarda yazmış. Evet, tam çiçeklerin çoğaltma zamanıdır arkadaşlar. Bu tüm çiçekler için geçerlidir. Tüm çiçeklerinizin şimdi saksı değişimini yapabilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz. Böyle yeni yeni filizleri var ise hazırlayın bir saksıya kendi hazırladığınız toprağı. Hemen ekin, balkonunuza koyun. Arada sulamasını yapın. O yeşerecek sevgili arkadaşlarım. Bakın bir sürü filizimiz var. Taze taze bunlar istesek çoğaltabiliriz. Ama benim çok çiçeğim var. Artık koyacak yerim yok. O yüzden şimdi çoğaltma yapmıyorum. Eşime, dostuma, arkadaşlarıma filizlerden veriyorum. Onlar çoğaltıyor sevgili arkadaşlarım. Açmayan çiçekler dedik. Bakın benim çiçeğim kışın da bunun videolarını sizlerle paylaştım. Kışın da açtı, yazın da açıyor arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Yaz kış balkonumda duruyor. Suyu eksik etmiyorum. Vitaminlerini veriyorum. En fazla verdiğim vitamin çay çöpüdür. Çay çöpünü verdiğiniz zaman böyle tomur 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 tomurcuk yapacak. İnşallah siz de göreceksiniz. Bana da yorumlara geleceksiniz. Çay çöpünün etkisini görünce sevgili arkadaşlarım.
Çiçeğimin yaprakları sararıyor diyen sevgili arkadaşlar, hiç bakın sorun değil. Bunlar bende de var böyle ara ara sararmalar. Çok kötü kurumaya döndüyse çıkarıp söküp atabilirsiniz yaprağını ama sağlamsa düzelecek. Çünkü bunlar kıştan çıktı. Benimkiler özellikle kışın ayazını yedi sevgili arkadaşlarım. O soğuğu yedi ve çok şükür dimdik ayaktalar gördüğünüz gibi. Kışın da açtılar, yazında baharda da açıyorlar. O yüzden sararmış yaprakları çok sorun değil, düzelecek inşallah. Yeter ki kökü sağlam olsun. Gerisi halloluyor sevgili arkadaşlarım. Evet, bir sonraki videomda inşallah sizlerle küpe çiçeği çoğaltma videosu çekeceğim. Küpe çiçeklerim de yaz kış balkonumda durdu sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi artık yeşerdiler. İnşallah açacaklar. Hatta ve hatta bakın tomurcuklarımız bile çıkmış. Ben de inanın şu anda sizlerle beraber gördüm. Bakın. Çok mutlu oldum. İnşallah açtığı zaman da sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Şu anda çok küçücükler. Bunun çoğaltmasını çekeceğim videodan. Hazırlayacağım. İnşallah sizlerle paylaşacağım. Çok basit. Çok arkadaşım yazıyor. Küpe çiçeği ne yapsam ne etsem tutturamıyorum, olmuyor diye. Şimdi onun videosunu mutlaka izleyiniz. Gerçekten hem toprağının nasıl olduğunu hem nasıl bir çoğaltma tekniği yaptığımı sizlerle tek tek paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Küpe çiçeği sevenler bir sonraki videomda İnşallah izlemenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Ayrıca bir de çok yorum alıyorum sinek ve böceklerle ilgili. Bununla da ilgili bir video hazırlayacağım. İnşallah takipte kalın sevgili arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.